Allah. Süper adam oldum. Seviyem yüksek. Bakalım canavarların ne kadar olur. Mi atıyorum acaba? Elle, elle, elle. Şuradan bir e, zombi çıkartalım. Yalan zombi. De örümcek çıkartalım, örümcek. Nasıl uyuyor? Of, neler neler çıktı be. Bunları tüccara veririz. Şehir. Şehrimdeyim ben. <laughs> Tüccar. Şurada mısın? Tamam. Bu arada arkadaşlar <laughs> merhaba. Seviyem büyük. Gördünüz mü? Bunu birkaç kere yaptım arkadaşlar. Üçüncü deneyişim oldu bu. E, merhaba. Bugün yine şehrimi tanıtmıştım en son arkadaşlar. Duyun. Bugün arkadaşlar amin akşam akşam arkadaşlar online abimle birlikte bir online Mastercraft videosu gelecek. Bu akşam arkadaşlar e, bir online Minecraft videosu gelecek. Mastercraft videosu gelecek. Biliyorsunuz abimle ne zamandır oynam yani abimle e, oynuyordum da eskiden oynam oynuyor muydum? Oynuyordum da hiç videosunu çekmemiştim. Buradan şöyle iskelet olayım ben. Bakın görüyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar buranın neden böyle buranın neden bu oldu böyle olduğunu merak ediyorsunuzdur. Çünkü bu bu bir sürü bu demir, altın, zümrüt, elmas bir sürü şey koydum. As you did arrive. Spider bir öldürürüm abi. Örümceği bile okumla tek atarım. Gördünüz mü? Okumla tek attım. Örümceği okumla tek atıyorum. Artık güçlendim. Aslında. Geber git. Peki iki, iki Spider'a vurabilir miyim? Yani git bakayım. Git lan. Üf, içinden bayağı şey çıkıyor ha. Seviye atladım ya artık. X P de çıkıyor. Oo, oh. Coştuk arkadaşlar, coştuk bayağı. <laughs> Gerçekten ama coştuk. Bu arada arkadaşlar kameralarda sesim garip, e, daha farklı geliyor. Ama normalde sesim daha farklı. Kameralarda sesim daha böyle çocukça gelebilir. Oluyor böyle. Kaya markete gittik. Markete koyduk. Bakalım. Allah örümcek. Okumla bile sana tek atarım ha. Okumla bile tek atarım. Bak büyüsüz okla bile tek atıyorum ha. Hop. Çıkarttım. <laughs> Burası da sığınak. Sığınakta kimler birileri sığınabiliyor yani. As you dare fate, İşte böyle arkadaşlar. Her şey bu. Neyse. Vururum. Aha, sen buraya mı gideceksin? Allah içinden çıkanlara bakar mısın? Burada bir de arka bahçede de var. Neden arka bahçeye ben böyle gitmedim ki? Böyle arka bahçeye buradan gidebilirim. <laughs> Çok saçma ya işler yaptım ben. Tamam, buradan da X P çıkmış zaten. Başka bir şey var mı? Hayır yok. Tamam. Bakalım arkadaşlar burada balık tutabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Boş ver. Ben hiç düşünmüyorum. Dur. Tavuk balığı tutacağım. Aa, hakikaten tuttum lan. Bekle bekle bekle, ilerleme ilerleme ilerleme. İlerleme. Heh, tamam şimdi ilerle. Oo. Olsun.
Do- doğru tavuklar fall damage yemiyor. Peki havada vurabilecek miyim? Allah sana. Havada vurdum. <laughs> Çok gelişmiş, çok geliştim arkadaşlar. Tüyümü çıktı. Dur dur. Bu sefer ha, ta, şey arkadaşlar unutmayın, tavuklar fall damage yemez. Bunu unutmayın. Ee, tabi kanatları var o yüzden. Dur sen bir senin elmas kılıcın var değil mi? Sen bana kafa tuttun değil mi? Değil mi? Sen kafa tuttun bana. Sen bana kafa tuttun. Ben de sana kafa tutuyorum ha. Olmadı. Fall damage yemedi. Sonra seni böyle çıkartalım. Çıkartıyor, çıkartıyoruz. Gel. Oo. <laughs> Geberdi. Uuu, şink. Tut. Tut. Örümcek balığı tut. Okla vururum sana. Ö- ölünce yerin dibine gidiyorlar arkadaşlar örümcekler. Böyle bir oyun sıkıntısı var. Bakın buna bir çözüm bulun. Gel. Ha, ama tavuğu bir tek böyle yapabiliriz. Gel. Tavuk. Gel. Puçing. La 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 tavuk gitme. Tavuk gitme. Gitme gitme gitme. Gitme de gitme gitme. Aman. Ya tut şunu Allah aşkına ya. Tut tut tut. Böyle olmayacak. Ya reklam. Reklamına ben. Hey. Büyük adam. Mega kazanan. Son win. Aldı. Ücretsiz hoş geldin. Havada vururuz. Havada e, vuruyorsunuz arkadaşlar. Havada vurabiliyorsunuz. <laughs> O, o da bir avantaj işte. Sizin için avantaj. Ama benim için koskocaman bir avantaj. Neyse arkadaşlar o zaman e, videoyu kapatalım. Çok kısa bir video olduğunu farkındayım. E, çünkü arkadaşlar e, bir önemli e, şarjım da kalsın. Hadi o zaman.